Evet. Şimdi örnek bir çalışma yapacağız. Önce sayfamızın ayarını yapmamız gerekiyor. Sayfa düzeni menüsüne geliyorum. Sayfa düzeni menüsünden kenar boşluklarını ayarlıyorum. Örneğin kenar boşlukları yapacağım çalışma için üst taraf 3 olsun. Sol taraf 3 olsun yine. Sağ taraf, alt taraf 2, sağ taraf 1,5. Evet, bunu nereden yaptık? Kenar boşlukları, özel kenar boşluklarından. Evet, üst, sol, sağ doğrudan işaretleyip sadece sayılar yazdım. Santimetre yazmama gerek yok. İstersem sağ taraftaki artırma, azaltma butonlarını da kullanarak değiştirebilirim. Eğer sayfayı yatay yapacaksam yönlendirmeden yatay seçebilirim ama şu an dikey kullanacağım. Boyuta gelince A4 standardının dışında bir ayar kullanacaksam buradan seçebilirim ama A4'te kalacak. Evet, şimdi buraya bir tablo oluşturacağız. O halde ekle menüsünden tablo seçeceğim. Şimdi oluşturacağım tabloda hangi bilgiler yer alacak? Öncelikle bu konu üzerinde duracağım. Evet, oluşturacağım tabloda mesela verdiğimiz hizmetin, kursların süreleri, peşin ve taksit tutarları, başlama bitiş tarihleri gibi olabilir. Ben biraz tablomun sütun sayısını fazla yapıyorum. Önce program adı yazdıktan sonra dikkat ederseniz sığmadığında alt sayfaya kaydı. Biraz da genişledi. Genişleme sebebi nedir? Evet, sağ tarafta yer olduğu için, ama sağ tarafta da yer kalmadığı için artık devamını bir alt satıra kaydırdı. Sonra süresi, evet, ödeme bilgileri, şuraya peşin yazıyorum. Bir alttan taksit yazıyorum. Ayrıca taksitte de toplam tutar, taksit sayısı, tab ile geçiyorum hücreden hücreye. Yön tuşlarıyla da geçebilirim. Veya fare imlecimle, farenin göstergeciyle kaydırabilirim. Aylık tutar, evet. Taksitlerin de ödeme tarihlerini de verebiliriz sırayla veya son ödeme tarihi veya işte ilk ödeme tarihi şeklinde buradan devam ettirebiliriz. Ancak ben bunu Oluşturmayacağım. Bu durumda fazladan oluşturduğum 4 sütunu işaretliyorum. Üstten gelen siyah bir okla. Sonra sağ tuş sütun sil diyerek burayı eksiltiyorum. Yazımı biraz büyütmek istiyorum. İçindeki yazıları hepsini işaretliyorum. Giriş menüsünden evet, yazıyı büyüttükçe tabloda ona göre büyüyor dikkat ederseniz. Ve bu arada bazı yerlerde düzeltme yapmam gerekiyor. Örneğin ödeme bilgileri. Burada gördüğünüz ödeme bilgileri şuradaki toplam 4 sütunun hepsi için geçerli. O halde ödeme bilgilerini ve diğer boş hücreleri işaretleyip sağ tuş hücreleri birleştir yapıyorum ve ortala diyorum. Bu arada peşin tek fiyat olurken taksitin ayrıntıları var. 3 tane ayrıntısı ama başlığı tek. O halde yan yana 3 hücreyi birleştireceğim yine. Sağ tuş hücreleri birleştir ve ortala diyorum. Peşin yazan yerin altı, süresi yazan yerin altındaki 2 hücre, program adı yazan yerin altındaki 2 hücre boşa çıkıyor. Bir kere buraya direkt program adı yazamam. Neden? Çünkü şu toplam tutar, taksit sayısı, aylık tutarın hizası buradan başladığı için ben program adını da ilk buradan yazacağımdan şu hücreler ölü hücre konumuna geliyor. Bu durumda bu hücreleri alttaki, evet, üstteki yazıyla beraber sağ tuş hücreleri birleştir diyerek birleştiriyorum. Evet, şu peşinde alttaki boş hücreyle birleştiriyorum. Ve istersem hepsini işaretleyip buradan ortala dediğim zaman evet, gördüğünüz gibi ortalamış bulunuyorum. İstersem bunlar hizalama olayı da var. Fare sağ tuş hücre hizalamadan ortadakini seçtiğim zaman hepsi kendi hücresi içerisinde hem ortalanır hem dikey hem yatay olarak ortalanmış olur. Başlıkları koyu yapmak için hepsini bir işaretliyorum. Koyu yap şeklinde. Ayrıca bunun kenar çizgilerini ben kalın yapmak istiyorum. O halde tasarımı seçiyorum. Buradan çizgi kalınlığını, kenarlıkları çiz. Nereden? Tablo araçları tasarım, kenarlıkları çiz. Buradan kalın çizgi seçiyorum. Ayrıca renk de değiştiriyorum. Kalem rengi mesela bordo dediğim zaman kenar çizgilerini işaretlediğimde evet, tam yakalayamadı. Şimdi gördüğünüz gibi kenar çizgileri koyu ve bordo renginde oldu. Bu başlığı da ayıralım. Daha sonra renk değiştiriyorum. Örneğin mavi ve program adıyla süreyi birbirinden ayırıyorum. Yine renk değiştiriyorum.
Ve süresiyle diğer ödeme kısımlarının bilgilerini ayırıyorum. İstersem ESC'ye basıp kalemden kurtuluyorum. Tamamını seçerek şurada tablo araçları, tasarım, tablo stillerinden istediğim bir stili seçerek farklı bir görünüm kazandırabilirim. Çeşidi oldukça fazla gördüğünüz gibi istediğiniz bir türü ayarlayabilirsiniz. Mesela şunu seçtik. Gördüğünüz gibi tabi çizgiler olmadığında biraz tablo karışık görünüyor. Evet, dolayısıyla şu şekilde geri getirdim. Ctrl Z ile. Evet, böylece basit bir tablo oluşturduk. Daha detaylı tablolar için tablo üzerinde işlemleri gerçekleştirirken her zaman sağ tuş menüsünü kullanacağız. Bu arada metnin yönü eğer dikey olacaksa, süresi mesela dikey olacak. İşaretliyor sağ tuş. Metin yönü seçiyorum ve şunlardan hangisini seçersem o şekilde olur. Geri düze getirmek için üsttekini seçiyorum. Soldakini seçmek daha uygun olur. Evet, mesela peşin dikey yazdırmak istiyorum. Metin yönünü seçiyor ve işaretliyorum. Bu şekilde oluyor.